Herkese merhaba. Divergence for Many Indicators version four, yani e, bir Türk olan lonesometheblue hocamızın yazdığı uyumsuzluk indikatörü. E, birkaç videoya denk geldim. Fazla bahsetmek istemiyorum. E, bunların doğrudan al-sat sinyalleri olduğundan ve e, uyumsuzluk göstergeleri olduğundan bahsedilmemiş. Yahut e, indikatörün şu pivot noktalarını göster ayarı açılıp fiyat dönüşü gerçekleştikten sonra gelen high, yani yüksek ve low, düşük değerleri e, birer al-sat sinyali olarak e, algılanıp insanlara o şekilde lanse edilmiş. İşte buradan alıyoruz arkadaşlar, o bakın buradan sattık gibisinden. E, bu yanlış efendim. lonesometheblue'nun yazdığı bu indikatöre gelin birlikte bakalım. E, bu videoyu Türkçe çekmekte ayrı bir zevk benim için. Adı üstünde uyumsuzluk. Peki uyumsuzluk nedir? E, ona bakalım. Uyumsuzluk fiyat diplerinin ve tepelerinin indikatör dipleri ve tepeleriyle uyuşmamasıdır. Uyumsuz olmasıdır. Pozitif uyumsuzluk fiyat dipleri düşerken indikatör diplerinin yükselmesi. Negatif uyumsuzluksa fiyat dipleri yükselirken, fiyat tepeleri yükselirken indikatör tepelerinin düşmesidir. Mesela burada bir pozitif uyumsuzluk örneği görüyoruz. Fiyatın dibi düşüyorken, yani fiyat daha düşük bir dip yapıyorken önceki dibe nazaran indikatör daha yüksek bir dip yapıyor ve burası karşımıza bir pozitif uyumsuzluk olarak çıkıyor. Gelin bir de negatif uyumsuzluğa bakalım. Burası ve burası negatif uyumsuzluklar. Fiyat daha yüksek bir tepe yapıyor ama görmüş olduğunuz üzere indikatör daha düşük bir tepe yapıyor. Yani bu bir yerde de indikatörün doygunluğa ulaşmış olacağının bir göstergesi olabilir. O şekilde anlamlandırılabilir. Keza burada da aynı şekilde. Hadi gelin indikatöre geçelim. Söylemek istediğim birkaç şey var. Bir, birkaçıncı denemem bu, fazla uzatmak istemiyorum. Bir de gizli uyumsuzluklar var. Ona bakın. Ve Kıvanç Özbilgiç Hocam'ın Algoritma Dünyası programı YouTube'da var. Oynatma listesi şeklinde. Orada uyumsuzluklar videosunu izleyin. O zaman net olacaksınız bu konuda. Kimseye de ihtiyacınız olmayacak İnşallah. Şimdi uyumsuzluk tipi. Bu indikatör uyumsuzluk bakılan, normal amacı yanı sıra uyumsuzluk bakılan birkaç indikatörün, bu indikatörler ve sizin ekleyeceğiniz bir indikatörün uyumsuzluklarına bakıyor ve o barda uyumsuzluk olan tüm indikatörleri size böyle etiket şeklinde gösteriyor. Onda hemfikiriz zaten. Uyumsuzluk tipi normal, gizli, ikisi de.
İndikatör isimlerini göster. E, tam ismi gösterebilirsiniz. Sadece ilk harfi gösterebilirsiniz. Hiç göstermeyebilirsiniz. Ben bunu seviyorum. E, asgari uyumsuzluk sayısı. Bir barda bir tane var. Eyvallah, iki tane var. Allah Allah. Dört tane var. Oh my god. Gibi düşünülebilir ama kesinlikle öyle değil zaten. Bundan bahsettim. Bunlar başlı başına al-sat sinyalleri değil. Bunlar o barda gerçekleşen uyumsuzluklar. Uyumsuzluk o kadar ve kesinlikle başlı başına al-sat sinyali olarak değerlendirilmek yerine diğer teknik analiz unsurlarıyla harmanlanarak onay mekanizmaları olarak kullanılmalıdır. Kendi stratejinize göre bu da size kalmış efendim. Devam edelim. Eşik. Ha demiştik beş, üç, beş, dört demiştik. Bunu beş yaparsam beş, altı uyumsuzlukları göstermeyecek. Hadi gelin bu eşiği iki yapalım. Geriye dönük kontrol edilecek pivot noktaları, ona H L vardı ya. Ve geriye dönük kontrol edecek mumlar, barlar. Bunlar varsayılan olarak kalabilir ki zaten bu yüzü yüz elli yapmanızda pek bir şey değiştirmeyecektir. Uyumsuzluk sayısını da göster demezsek hiçbir şey göremeyiz. Çünkü isimleri göstermiyoruz. O yüzden bunu açıyoruz. Sadece son uyumsuzluğu göster demek sadece son uyumsuzluğu gösteriyor. Son negatif ve son pozitif uyumsuzluğu gösteriyor. Bu da bu arada bir pozitif uyumsuzluk olmadığı anlamına geliyor. Gelin bakalım sahiden de öyle miymiş? Tabii ki öyle. Burada yok. Ha şey yapmamış ki. Burada yok. Görmüş olduğumuz gibi. Don't wait for confirmation. Yani e, onay bekleme. Bekleme işlemini, onay bekleme işlemi yapma. Yani bu indikatör e, varsayılan ayarlarına şeyen, mutabık diyen bir şeyen onay bekliyor efendim. Yani bunu işaretlersem uyumsuzluk sinyallerinin bir bar önce geldiğini göreceksiniz. İşaretledim. Bir bar önceye geçti. Barın kapanmasını, barın uyumsuzlukla kapanmasını bekliyor ki barın yaptığı canlı hareketler esnasında sinyallerde değişiklikler olmasın. Kimi böyle seviyor, kimi öyle seviyor. Ama trend durumunda uyumsuzlukların nereye kadar devam edeceği ve nerede sonlanıp fiyat dönüşünün gerçekleşeceği kesin olmadığı için, ki zaten bunlar başlı başına al-sat sinyali değil ama ben yine bunu tiklememenizi ve e, genel uyumsuzluk bakarken e, onay beklemenizi tavsiye ediyorum. Neticede bir bar sonra göstersin ne olacak. Zaten o barın kapanışını ve sonraki barın açılışından itibaren gösteriyor. Yani e, bu barın kapanmasını beklemiyor burada bu uyumsuzluğu göstermek için.
Ama mesela bu bar böyle kapanır da uyumsuzluk sona ererse kapandığında uyumsuzluk e, sinyalini de siliyor oradan diyebilirim. Çizgileri kapattık. E, pivot noktaları e, kapatıyoruz. Hepsini de göstersin, hiç problem değil. Bir güzel bir şey var. Burada bunları şeffaflaştırırsanız sadece metni göreceksiniz, sayıları, rakamları göreceksiniz. Pozitif uyumsuzluk metin rengini yeşil, negatifinkini de kırmızı yaparsak böyle çok gözü yormayan, daha sade bir görüntü elde etmiş oluruz. Ve bu kadar. Çok teşekkürler. Takipte kalın beyler. Çünkü yüzde yüz erkeğiz. Kanalın yüzde yüzü yüzde yüz erkek. Yarımız Hindistan, yarımız Türk. Neredeyse hiçbirimiz abone değil. O da ayıp oluyor. Lütfen abone olalım. yüzde doksan sekizimiz abone değil. Çok sağ olun. Teşekkürler. Hoşça kalın.